Ee, okulumuzun Keşan'la bütünleşmesine çok önem vereceğiz. Ee, özellikle sivil toplum örgütleriyle, idari ve mülki makamlarla, e, ziyaretlerle, onların destekleriyle, bu da tabii iletişimden geçiyor. İletişim ilişkilerine önem vermek kanalıyla bu bütünleşmeyi sağlamak hedefimiz. E, bu okul Keşan için değerli olmalı. Aynı zamanda da biz Keşan'da bu okulu idare etmekle kendimizi şanslı addetmeliyiz ve Keşan'la bütünleşmeliyiz. O nedenle buna öncelikle önem veriyoruz. E, müdür yardımcılığı konusunda tabii önceki müdürümüz Sinan Bey'in istifası sebebiyle müdür yardımcıları da otomatikman düşüyor kanunen. İki adet müdür yardımcısı atadık. E, akademik işlerden sorumlu müdür yardımcısı olarak yardımcı doçent doktor Özgür Özdemir hocamız. İdari işlerden sorumlu müdür yardımcısı olarak da öğretim görevlisi Süleyman Gökdemir hocamız da e, yeni görevlerine başladılar. E, ben, iki müdür yardımcısı ve yüksekokul sekreteri Çetin Topçu ile beraber dört kişilik bir yönetim kadrosu olarak okulumuza, Keşan'a ve ülkeye faydalı, hayırlı işler yapmayı düşünüyoruz. Ee, söyleyeceklerim ilk başta bu kadar. Eğer sizin sorularınız varsa bununla ilgili de yine cevaplamaya çalışalım.
Neden kan değişikliği hocam? Var mı bir nedeni?
Ee, kan değişikliği şöyle, netice itibariyle biliyorsunuz bu görevlere atama rektörlük tarafından yapılıyor YÖK kanunu sebebiyle. Ee, önceki müdürümüz Sinan Hoca biliyorsunuz Edirne İktisadi Vermeler kadrosunda görevliydi. Buranın hocası değildi zaten, kadrolu değildi. Dolayısıyla o tekrar o şekilde uygun görüldü. İstifasını verdi ve e, tekrar eski görevine döndü. Bir bakıma e, şöyle iyi olmuş diyebiliriz. E, burada yedi tane öğretim üyesi arkadaşımız var şu anda. E, bizim içimizden birisinin, buranın kadrolu hocalarından bir tanesinin müdür olması bence daha iyi ve daha hayırlı oldu. En azından kendi kendimizi yönetme anlamında daha faydalı olacağını düşünüyoruz.
O iki gün geliyordu, siz sürekli buradasınız.
Gibi tabii ki, tabii ki. Çünkü e, dışarıdan gelen bir hocam okulu tanımıyordu, personeli tanımıyordu veya kalıcı ilişkiler yürütme bakımından e, sıkıntı olabiliyordu. Artı tabii yol faktörü var biliyorsunuz. yüz yirmi yüz otuz kilometre bir yol söz konusu.
Evet.
E, hocanın orada da işleri var, buraya gidip geliyor. Neticede tabii hem e, kurum içinde hem kurum dışı ilişkilerde e, bazı e, istenenlerin yapılamamasını buna bağlayabiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Öğrencilerin gibi gözükse de en büyük sorun, öğrenci sorunu gibi gözükse de aslında okulun sorunu, yurt sorunu, barınma sorunu.
Evet. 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 Evet.
Bununla ilgili ne tür bir gelişme var mıdır, yoksa sizin yapabileceğiniz sivil toplum kuruluşlarıyla yapabileceğiniz bir çalışma var mıdır, olabilir mi?
Şimdi e, evet. Şimdi biliyorsunuz devlet kurumunda önce devletten bekleniyor. Devlet yapmadığı takdirde ve imkanlar sınırlı olduğu takdirde de işte bağış vesaire ilişkiler kurarak bazı kişi, şahıs ve kurumlardan talep ediliyor. E, bu konuda da daha önceki yönetimlerde, daha önceki müdürlerde bu sıkıntıyı devamlı ilettiler. E, yani rektörlüğe bunu iletiyoruz. Oradan sorun çözüldüğü takdirde tabii ki daha iyi olur. Çözülemezse imkan meselesi bu sonuçta. E, kaynak ve kaynağın dağıtılması meselesi. Öncelikler var. İşte merkezdeki birimler önce olmak üzere.
E, bu giderilmediği takdirde dediğim gibi Keşan'la bütünleşmemiz lazım. Biliyorsunuz bu okul ana e, kuruluşunda hep bağışlarla, kurucu müdürümüz döneminde e, birçok şey yapıldı buraya. Ve kamu kurumuna göre de aslında imkanlarımız çok da kötü değil. Ben o şekilde düşünüyorum. Bir binamız, altyapımız fena değil. E, bunların da planlamaları yapılacak. Tabii biz daha şu anda e, yeni başladık. Bugün itibariyle bir akademik ve idari personelle tanışma toplantısı yaptık on birde. Bugün sizle basınla görüşüyoruz. E, dolayısıyla tabii daha yeni koltuğa <laughs> oturduğumuz için zaman içerisinde bunların yapıldığını göreceksiniz ve bunlar sizinle devamlı olarak paylaşılacak. Zaman zaman siz